Selamun aleyküm. Bugün ananasla ilgili ilk kez bir deneme yapacağım. Evet, yeni marketten aldım. Yani YouTube'da gezinirken ananas köklendirme ile ilgili birkaç video gördüm. Yani birkaç kişi başarmış, diğerleri atmasyon konuşmuş. Yani sonucu göstermiyor. Herhangi bir iddiam yok fakat ben de meraktan deneyeceğim kardeşim ya. Ne yapayım? Hem kanala da bir video yüklemiş oluruz. Kanalı güncel tutmaya çalışıyoruz. Evet, bugünkü bahanemiz ananas yapraklarından. Bu artık gövde mi oluyor yaprak? Yaprak oluyor herhalde. Bu meyve ise bu ne oluyor acaba? Meyveden çıkan yaprak. Yani buradan koparılmış, daldan koparılmış. Neyse, kafam karıştı ya. Boş ver. Evet, yani ananas çok diri. Sanki yeni dalından koparılmış gibi. Daha yeşilimsi. Yapraklar da yeni. Genelde videolarda bunu çevirip çevirip çıkartıyorsun. Bakalım, deneyeceğim şu an. Bunu da şöyle çevirip çıkartıyoruz. Sonra yapraklarını soyacakmışız. Bütün videolarda bu şekilde anlatılmış. Bir de kimisi nemli toprağa, kimisi suyun içine bırakarak buradan köklendirmeyi sağlamış. Yani birkaç kişi yapmış gerçekten. Fakat diğerleri biraz atmasyon dın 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 konuşup videoyu kapatmışlar. Aslında benim bir iddiam yok. Yani neden yok? Sadece işte kanala bir bahaneyle video yükleyeyim. Bir de merak ediyorsun. Yani acaba ben de yapabilecek miyim? Eğer bunu başarabilirsem zaten ikinci video gelir. Eğer gelmezse de demek ki başaramadık falan filan. Evet. Denemeye başlıyorum. Hadi bakalım. Önce bunu çevirecekmişiz. Hadi bakalım. Oo, sıkı tutuyor ama yok, rahatmış ya. Evet, çevirmek biraz çocuk işi oldu. Kolaymış yani. Tamam. Artık bu meyveyle işimiz yok. Bu mideye gidecek. Daha sonra bakarız bu işe.
Şimdi bunu bir çevirelim. Bu da tamam. Kolay çıkıyor ya. Pek kuvvet harcamadık. Bu ananası neden aldım biliyor musunuz? Gözle ilgili videolar izliyordum. Göz kusurları ile ilgili. Aslında asıl sebebi o. Gözün içinde yaş ilerledikçe böyle ipliksi noktacıklar falan oluşuyor. Bunların çözümü neredeyse yok gibi. Bir tane doktorun kanalında bir araştırmadan bahsediyor. Yani ananasta bir enzim varmış. Bunu her gün işte 120 gram, işte bakacağız artık. Günde 3 kere yiyen 120 gramdan 3 ay içinde işte %60 civarı o gözün içindeki ipliksi yapılar görmeyi engelliyor çünkü. Azaltıyormuş ya da yok ediyormuş. Öyle bir şeyler deyince ben de gidip aldım. Hani bu normalde almam aslında da. Hani çünkü pahalı. Şu anki 22, 22, 44 lira mı 45 lira verdim yani. Düşün artık. Artık kaç dilim çıkarsa. Neyse bu konu ayrı. Şimdi konumuz bu. Madem kanalımızda video yükleyeceğiz. İşte bunu da bahane ederek videomuzu hazırlıyoruz. Arkadaş bu ne? Dediğim gibi yani bununla ilgili bir iddiam yok. Maksat video yüklemek, yani bu da benim sosyal faaliyetim. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Hikaye böyle devam ediyor. Bunları soracakmışız. Zaten izlediğim videolar hepsi bu şekilde. Birbirlerinden taklit etmişler falan filan. Zaten başka seçenek yok yani. Ne yapacağım? Böyle mi ekeceksin yani dik vaziyette. Herkes buradan soyup kökü buradan çıkartacağız. Mecbur. Tabii bu video şu an çalışıyor. Yani dakikalar sürebilir. İzleyenler genelde hani sıkılıyor yani. Hemen sonuç istiyorlar. Yani 20 saniyede. Arkadaş yani bu olayları 20 saniyede nasıl anlatılır, nasıl gösterilir?
YouTube anlamış demek ki 15 saniyelik bir yeni video modeli çıkmış. Bir tane deneme yapmıştım. Limon çekirdeği, limon kabuğu, limon çekirdeğin kabuğu soyulsa da olur, soyulmasa da olur. Çimleniyormuş diye 15 saniyelik. Demek ki insanlar uzun süre odaklanamıyorlar. 15 saniyelik short mu ne? Shorts mu? Bir değişik bir ismi var. Kısa videolar. Ben de bir deneme yükleyeyim dedim. O yani başka bir şey yok. Evet, bu kadar yeterli. Yani hikaye şu. İşte buralardan başarabilirsek kökler pırtlayacak böyle. Hikaye bu. Şansıma biraz diri bir yaprakları var. Yani sönmemiş. Belki hani fotosentez yapıp bunun kökünü çıkartabilir belki. Bir de bunun şu, yani birkaç videoda şurayı kesin diyordu. Yani şeker, bakteri, mantar falan filan. Şöyle kestik bakalım. Evet. Bunu kestikten sonra bunu tabi size artık göstermeyeyim. Bunu da videodan sonra yaparım. Yarım bardak su. Şöyle hafif değecek şekilde. Evet, şu an su değmiyor. Biraz su takviyesi yaparız. Yalnız benim her zaman kullandığım olayı burada denemek istiyorum. Mantar ilacı. Bakın mantar ilacını. Diğer videolarda yok. Bunu hani küflenmeyi, mantarlaşmayı ne bileyim. Belki yumuşamayı engeller diye düşünüyorum. Bir ispatım yok. Sadece düşünüyorum yani. Sonuçta bu şeker olduğu için bunda bu suda mikroorganizmalar hemen üreyecek zaten. Bunu mayalanıp belki de bozulmasına sebep olacak. Evet, uç kısmı değmiyordu. Ben biraz su ilave edeyim. Şöyle.
Evet, şimdi asıl konumuz şu. Bu şekilde şöyle gölge ya da güneş alan bir yere bırakıp bekleyeceğim. Eğer köklenirse zaten ikinci videoyu çekeriz. Köklenmezse bu konudan bir daha bahsetmeyiz. Evet, peki bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.